Herkese hayırlı günler. Akkuş Kombi bugün Gaziantep Üniversitesi yan tarafındayız. Şeremler sitesindeyiz. Ee, Ariston marka bir kombimiz var. Bakımlarına geldik. Gördüğünüz üzere ee, tankımızın havası bitmiş. Su basıyoruz. Havasını basıyoruz. Suyunu alıyoruz. Gördüğünüz içinden su akıyor. Bakımlarını yapıp müşterimize teslim edeceğiz. Evet. Ariston marka kombimizin e, fanını da temizliyoruz. Gördüğünüz üzere. Bakın ilk günkü gibi tertemiz. Çünkü devamlı biz yapıyoruz. Fazla kirlenmiyor. Her sene yapıldığı için. Buyurun. İlk günkü gibi tertemiz. Evet, Ariston marka kombimizin bakımını yaptık. Şu anda kalorifer bölümünde açık. Alevimiz yanıyor. Evet, sıcak suyumuzu açıyoruz. Göster orayı. Şu anda sıcak suda yanıyor. sıfır beş yüz sekiz altı yüz elli iki kırk dokuz seksen Şahin Bey, Gaziantep. Lütfen Akkuş YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Herkese hayırlı günler.